Merhabalar. Bugünkü boşumuza başlıyoruz. yedi Aralık iki bin yirmi. Evet, siz boş yapmayın, ben yaparım <laughs> sizin yerinize. Sloganımız bu. Şimdi biz önceden radyoculuk yapıyorduk, tamam mı? Radyonet yüz beş nokta beş. Orada İbrahim Dursun kardeşim vardı sağ olsun. O zamanlar bana Radyomatik diye program var, onu öğretmişti. Öyle tanıştık falan derken sonra bizim dergide çalıştı biraz. Şimdi de kendi reklam ajansı var. Zebra Medya. Orada güzel işler yapıyor, para kazanıyor. Onun için bu videoyu belki izlemiyordur. İzliyorsan aşağıya yaz İbo. Orada İbrahim'in Radyasyon diye bir program vardı. Sene iki bin on iki falan. Ben de radyoculuk yapmaya başladım. Serbest bölge. Çok nadirdir şu an bunu izleyip de o zaman o programı dinlemiş olan. Serbest Bölge'nin jeneriğini İbo yapmıştı. Orada İbo konuşuyordu falan. Çok güzel bir jeneriği vardı ya. Bu arada şuradan bir tane fon müziği açayım. Neyse, bu radyasyonda İbo şeyi yapıyordu herhalde. Komik haberler mi buluyordu veya başka bir gece programına mı gidiyorduk biz işte. Bir dakika. İşte e, her haber bir şey anasını satayım. Malzeme yani. Bir dakika. Dur, bu müziği sevmedim. Neyse işte Türkiye'nin haberlerine baksan zaten boş yapmaya falan hiç gerek yok yani. Var ya, çok enteresan ülkedeyiz ya. Şimdi haberlere başlıyorum. Bir yandan da on beş dakikayı geçmeyecek video yapıyorum ki yüklenmesi kolay olsun. iki dakikasını yedik bile boş boşuna. Şimdi Amerika'da bir tane hayat kadını bir yılda bir milyon dolar kazanıyormuş. Çalıştığı genel ev Covid'den dolayı kapatıldığı için gelirim azaldı, işte çok hatta kazanamıyorum diye A B D devletine dava açmış. Bu haber olmuş. Türkiye'de kadın bir boksör kocasını döverek öldürmüş. Kadın şiddette çok fazla var bu arada ülkede. Ben buna da dikkat çekmek istiyorum. Sürekli konuşmalarda söylüyorum zaten, arkadaşlarım bilirler. Kardeşim, erkekler şiddet uyguluyorlar karılarına ama kadınlar da ciddi psikolojik şiddet uyguluyorlar. Fiziksel yapan da var, psikolojik yapan da var. Neyse, sen asıl habere gel şimdi. Galiba ölü sayısı iki yüzü geçmiş. Bugün rekor kırmış. Ya be kardeşim. Bak, insanlar ölüyor. Böyle bir hastalık var. Bunun nereden yayıldığını zaten biliyoruz. Tamam mı? Dalga geçer gibi kafeleri, restoranları kapatıyorsun. Ondan sonra on sekiz gün oluyor neredeyse bak. on sekizinci günde miyiz? Evet, on sekizinci güne giriyoruz. Bu adamlar ne yiyecek, ne içecek hiç umurunuzda olmadı.
Şimdi ölü sayıları hala artıyor. Kardeşim yanlış yerleri kapatıyorsunuz ya. Ülkemizde ne doğru gitti ki bu doğru gitsin diyeceksiniz. Sabah Çamlıca Pastanesi'ne gittim. Dedikoduyu anlatayım size de. Şöyle boşumuz düzgün olsun. Bu arada sanayiye de gittim bugün. Abi ortalık perişan ya. Gerçekten ortalık perişan. İşi iyi olanlar var ama çok azınlıkta. İyice artık kapitalizm ülkemizin üstüne çökmüş. Büyüyen en büyükler çok büyüyor. Durduramıyorlar büyümeyi hatta. Ama var ya, orta sınıf diye bir şey zaten kalmadı. Çok az miktarda çok büyük var. Çok miktarda da çok küçük var. Orta sınıf yok oldu zaten. Yok olsun diye de uğraşılıyor herhalde. Neyse şimdi bizim mahallemizin diyelim artık yani. Konya merkezin en büyük altmış yıllık, altmış üç yıllık mı? bin dokuz yüz elli yediden beri Çamlıca Pastanesi. Yılların pastanesi. Ya bu adamlar bile sıkıntı çekiyorlar ya. Bak Bolu lokantası kapattı. Kimin umurunda oldu ya? Bir gün iki gün haber çıktı. Başka bir şey değil yerel gazetelerde. Geçen gün Ataşehir'de adam bir tanesi kafesinin tabelasını kırdı, isyan etti falan. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Korkuyoruz abi. Daha fazlasını yapamıyoruz. Ama değişik şeyler var. Ben size söyleyeyim. Değişik örgütlenmeler var. Yani bir şey olsun, baş kaldırsın diye söylemiyorum ama duyduklarım bunlar. Esnaflar arasında, mağdurlar arasında. Çünkü bir tek kafeler değil, restoranlar, barlar, gece kulüpleri, burada çalışan değişik insanlar, bunlara hizmet eden tedarikçiler, birçok kişi var. Yani bu on milyona yaklaşan bir kişi etkilenen, direkt etkilenen bu kısımdan. Tabii devlet için küçük. seksen üç milyon da on milyon. Aman boş ver. Onların zaten oyu genelde bize değil diye düşünüyorlar. Hani sağ kesimdekiler, dindarlar kafede barda ne işi var diye herhalde çok da önemsenmeyecek rakamda hala ama kendi arasında örgütlenen artık yani et kemiğe dayandı bıçak diyen bir şeyler duyuyorum ben. Siz de duyuyorsunuzdur, belki duyacaksınızdır da. Sabah Çamlıca'ya gittik. Ünsal abi. Bak Çamlıca Pastanesi'nde herkes der ki çok kazanıyor. Yazın falan önüne baktığınız zaman var ya, kaldırımda on beş yirmi tane masası. Full oğlu full. Allah'ım binlerce çay satılıyor, kahve satılıyor. Sırf çaydan bile köşeyi dönüyor. Herkes bunu görüyor. Ama ben şunu görüyorum. Ünsal abi bak kaç yaşında adam. Neredeyse benimle yaş oğlu var. Adam her sabah dörtte evden çıkıyor. Pastaneyi açıyor. Her gün. Bak her gün. Ondan sonra onun ortağı Cuma abi akşam geliyor. Nöbet değişiyorlar. Ünsal abi altta evine gidiyor. Ya kardeşim deli gibi emekçi bu adam ya. Deli gibi emekçi bak bu adam.
Dedim ki Ünsal abi bak belediye dedim ne güzel görsel tasarım yapmış. İşte gel al veya paket olaylarına girdiğiniz zaman aman Konyalı yerel esnafları destekleyin bak filan demiş. Belediye bize ne güzel sahip çıkıyor bak dedim. Sen de paylaş dedim bu görseli. Dedi ki o zaman şuranın parasını almasın dedi. Orası ne? İşte trafiğe kapalı alanda önünde on on beş masa attığı bir alan var. İşgaliye bedeli olarak belediyeden kiralıyorsunuz böyle yerleri. Trafiğe kapalı bir alansa tabii her kaldırımı kiralayamazsınız. Orası caddeydi, trafiğe kapandı. Onun için işgaliye bedeli ödeyerek işletmeler oraları kiralıyorlar. Nereden baksan da en az beş bin lira oranın kirası var. Dedim nasıl ya, oranın kirasını mı alıyor? Evet dedi. Daha önce iki üç ay kapattığımız zaman da mı aldı? Evet dedi. Kağıt mı gönder dedim. Yok, kendileri geldiler istediler zabıtalar falan işte neyse belediyenin ekipleri. Nasıl ya dedim. Nasıl ya? Yani belediye diyor ki aman yerli esnafımızı destekleyelim diye görsel paylaşıyor. Herkes de bunu o bak belediye ne güzel çalıştı falan diyor. Adam kiracısı yani. Hani işgaliye bedeli sadece kiracısı. Hadi Ünsal abinin dükkan sahibi diyor ki benim bir sürü mülküm var kardeşim seninle mi uğraşacağım falan diyormuş. Tamam kardeşim o bir tane kul, onu anlatamadık. Sen devletsin, belediyesin be. Şu adamın kirasını alma bari değil mi? Devlet kapattı bu adamın gelirini. Orada satış yapmasını devlet yasakladı. Devletin bir kanalına yani belediyeye ait orası hala da kirasını istiyor. Destekliyor öyle mi belediye? Bırak ya. Bugün bilardo salonu olan bir arkadaşım var, Şahin. Goodfellas'ın sahibi. Onunla da konuşuyoruz. Durumlar aynı. Millet perişan. <sighs> Para var. Herkeste yetecek kadar para da var Türkiye'de. Kaynak da var. Her şey var anasını satayım. Bana dese ki kardeşim dükkanını kapattın ya. Devletin şuradaki arazisi var. Sen orayı işle. Tamam mı? Oranın tarımını yap. Orada işçilik yap. Ben de senin dükkan giderlerini karşılayayım. Karnını da orada doyur. Vallahi giderim, ne olacak ki? Birçok kişi de gider. Herkes çoluğuna çocuğuna ekmek götürme derdinde. İki gün önce gördüm işte ortaokula giden iki çocuklarım var. Benim derdim onlara yemek götürmek kardeşim. Bana bu imkanı ver. Yok. Şimdi geçen bir milletvekili sarayda anlat, şey, mecliste anlatıyordu. Sarayla meclis arası çok yakın. İşte ikisi de en üst düzey güvenlik olan yerler. Ama yine de başkan saraydan meclise giderken helikopterler, ıvırlar zıvırlar eksik olmuyormuş. Onlar da işte tüm korumaları yapıyormuş. Maliyeti onun gidip gelmesi beş milyon liraymış. Diyelim ki abartıyor. bir milyon olsun. Ya şu akan paralara bakın ya. Hani ülkede para yok bilmem ne filan falan işte çok ekonomimiz kötü filan. Kötü de hala akıyor ya paralar. Hala akıyor yani. Ve rakamlara bak. Türkiye'de yüz on bin tane kafe restoran varmış. Bu yüz on bin tanenin tamam mı? Ortalama on yirmi personeli vardır. Çünkü yüz, iki yüz, üç yüz çalışanlı yerler de var. Nitekim iki yüz çalışanlı yerler de var.
Ortalama on beş yirmi tane. Yani iki milyon kişi direkt bu sektörde çalışıyor kardeşim. Bu iki milyon kişinin dört kişilik ailesi olduğunu düşün, sekiz milyon yapıyor. Ki buna tedarikçiler var. Bak bize çay veren var, kahve veren var, soğuk içecekler veren üç dört tane firma var. Kola var, Uludağ var, Erikli var. Ya bu adamlar şimdi marketlere falan vererek bir şekilde ayakta duruyorlar. Hani kolaydı, Erikliydi, bilmem neydi. Ciroları azaldı. Ama bizim çaycımız Çaymer, bizim kahvecimiz Fezgıda kime ne versin abi ya? Gidip espresso mu satsın marketlere ya? Böyle bir sürü adam var. Şu anda on beş milyon civarında direkt etkilenen kişi var. Ama devlet yirmi gün olmuş. Hala bunlar ne yaparsa yapsın modunda. Ölü sayısı da azalmıyor. Vaka sayısı da azalmıyor. Karantinan senin on güne indi. Tamam, on günlük karantina var. Yani on gün yeter diyorsun. iki kere on gün oldu, bak hala düşmedi. Niye? Çünkü bunun yayıldığı yer sanayi. Sanayi kardeşim. Sanayide kimse maske takmıyor. Sanayide kimse mesafeye dikkat etmiyor. Sanayide sürekli insanlar çalışıp birbirine yayıyorlar. Sen geliyorsun buradaki insanları şey yapıyorsun. Bak restorancı bir tane adam şey demişti. En hijyenik sektör bizimki demişti. Yani restoranlar mecburen en hijyenik sektör. Kardeşim en hijyenik sektörü sen kapatıyorsun. Tamam mı? Güya yok paket maket diyorsun ama kapatıyorsun. Birçok çünkü restorana paket de yetmiyor. Gidiyorsun isim pisin içinde birbirine bulaştırma riski çok yüksek sanayiyi serbest bırakıyorsun. Sokağa çıkma yasağında bile çalışıyorlar. Bunları denetlemiyorsun. Denetlemiyorsun kardeşim. Artı sanayide kim çalışır? Okumamış adam çalışır, cahil adam çalışır genelde. Yani yüzde ellisinden fazlası sanayide çalışan mavi yakalıların ilkokul mezunu veya ilkokul mezunu bile değil. Bu adamlara laf anlatamıyorsun. Denetlemek zorundasın, denetleyemiyorsun. Niye? Çünkü sanayideki büyük firmaların sahipleri hep zaten o denetleyen büyük devlet kurumlarından filan. Kendi kendini mi denetleyecek adam? Velhasılı bugünkü boşumuz da biraz şey oldu, gündem oldu ama kafeler, restoranlar vallahi bildiğiniz gibi değil. Yani bildiğiniz gibi değil derken durum perişan anlamında bildiğiniz gibi değil, bir de gerçekten işleyiş bildiğiniz gibi değil. Ali Babacan güya ticaretle uğraşan bir adam. Geçen sokakta birisi diyor ki işte restoranda çok kötü durumdayım. Ali Babacan diyor ki kiranı almamaları lazım. Ya ne kirası Ali abi ya? Kirayla bitiyor mu bu iş? Gözünü sevdiğim. Yani bu kira var ya, herkesin aklına gelen sadece kira sanki sorunmuş gibi. Ulan kardeşim bu adam evde ne yiyor ne içiyor? Bu adam bir borç döngüsü içerisinde ticaretini devam ettiriyor. Bu ülkede ticaret yapmanın çok zor olduğunu bilmiyor musunuz? Bu ülkede kredi çekmeden, bu ülkede borçlanmadan ticaret yapmanın mümkün olmadığını bilmiyor musunuz? Ki nitekim üç ay dükkan kapattık. Onu yeni yeni toparlamaya çalışırken bir sürü borç yükünün altına girip onları halletmeye çalışıyoruz. Onları bilmiyor musunuz? Sen Halkbank'tan kredi veriyorsun yirmi beş bin lira, sanki hibe verir gibi reklamını yapıyorsun. Adamın eline yirmi dört bin dört yüz lira geçiyor. otuz bin beş yüz lira olarak geri alıyorsun. altı aydan altı aya alıyorsun abi onu.
Bak Ekim'de ilk taksidini ödedim. Nisan'da ikinci taksidi gelecek altı aydan altı aya. Daha pandemi bitmedi. Sen devlet olarak pandemi var diye bana bir kaynak sağlıyorsun. Borçlandırıyorsun beni. Hibe de vermiyorsun. Artı onun ödemesini daha pandemi bitmeden geri alıyorsun. Ya bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne ya? Yani babacan da bilmiyor bunu sanki. Yani o kadar ticaret yapan bir ailenin içinde güya kafe restoran sahibi olmayan kimse var ya bu durumu bilmiyor. Kardeşim ona buna senet yapmışsın, ona buna çek kesmişsin. Bir sürü şeyi borçlanmışsın, geçmişten gelen şeyi borçla kapatıyorsun. Bir döngünün içerisinde aradan nasibini almaya çalışıyorsun. Yani bana havadan beş bin lira geliyor, ben onunla yaşıyorum değil ki. doksan beş bin lira para harcıyorum, yüz bin lira bana geri geliyor. O beş bin lirayla da yaşıyorum. Değil mi? Ortalama hesapla mesela. E şimdi pandemi oldu. Ya tamam yüz bin lira gelmiyor bana. Hiç gelmiyor. Tam doksan beş de harcamıyorum ama elli harcamak zorunda kalıyorum yine. Yine elli gidiyor, kırk gidiyor. Nereden gidecek? Hani sadece gelen beş lira gelmiyor gibi değil ki. Bu devlet memuru kafası. Aylık bir gelir vardı, o gelmiyor artık. Öyle değil kardeşim ya. Ali Babacan bile ticaretin içinden gelen bir adam. Ekonomi Bakanlığı yaptı. Bunu bilmiyorsa halimiz içler acısı. Vallahi halimiz içler acısı. Ama böyle gitmeyecek. Belki biz yok olup gideceğiz. Belki Bolu lokantası gibi, belki Çamlıca gibi, belki koca koca yerler kapanacak gidecek. Belki ben kapatacağım, aç kalacağım, sefil kalacağım. Belki yarın öbür gün bir yerlerde çalışıyor olacağım. Bakma esnaf adam kafası çalışır, illa bir şeyler yapar. Ama böyle olmayacak abi. Milletin çok canı yanmaya başladı. Ufak ufak çıtırtılar bunlar. Bir sıkıntılar bizi bekliyor ya. Yani gerçekten bak insanlar böyle bir ateşe gelmek için var ya böyle barut gibi bekliyorlar. Hani sanayide de birazcık bir çıtırtı oldun var ya, yani bu, bu toplumu tutamayacaksın abicim ya. Onun için var ya biraz adam akıllı. Hatamız nerede onu kabul edelim. Tamam mı? Yapabileceğimiz şeyleri yapalım. Höt yaptık, but yaptık, işte şunu kapatıyoruz, bunu açıyoruz. Sokağa çıkma yasağı çok saçma ya. Gerçekten hafta sonu sokağa çıkma yasağı yapıyorsun. Asıl virüs yayılan yerleri kapatmıyorsun. Yapma kardeşim sokağa çıkma yasağını ya. Tamam zaten akşam dokuzdan sonra çıkamıyoruz. Her gün böyle devam etsin. Sen iki gün sokağa çıkma yasağı yapıyorsun. Market millet yağmalıyor birbirine. O kadar çok bir şeyler geçiriyor ki yani. Covid geçirmesi başka bir şey geçiriyor ya. Tek hastalık da Covid değil bu arada yani. Millet birbirini eziyor, yağmalıyor işte o iki gün için. Market ne kadar açık olursa olsun hafta sonu, tamam mı? Biz bunu öğrenmeyeceğiz kardeşim. Böyle ülkelerde tamam mı? Sen kısıtlama yaptığın zaman bu yağmalamalar olacak. Ya velhasıl bugünkü boş da böyle olsun. Sinirliyim. Bugün çok sinirlendiler beni. Hayırlara vesile olsun. Yarın şöyle doğru düzgün bir konu bulacağım. Gündemin tamamen dışında onunla ilgili konuşacağım. Bugünlük böyle olsun. Bay bay.